Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Serinin devamının devamındayız. Devam ediyoruz. Evet, şimdi git diyoruz. Nereye gidiyoruz? Gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Evet, burası orası değil. Evet, git çekiliş oyna 16. Ne var orada? Bakalım. Bakalım içinde. Kılavuz sertifikası %10 ihtimalle serbest. Yani çok tarzım değil. Evet, onlara free'den çökeceğiz onlara. 4. sezon yıl dönümü diyor arkadaşlar. Evet. 3720. Bizde 2500 var. Ve alacağız. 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 Alvaya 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 geldik. Kupaları kaldırmaya yok. Kaldırmayla işimiz yok. Evet. Güncelle. Çat çat. Ana sayfa çat çat. Evet arkadaşlar. Aldığımız son tank bu. Bunu düzenlemesini yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bu araştırma kısmındayız. Daha sonra bunu yapacağız. Bunları yaptığımızda bu sefer onunla operasyonlara gireceğiz. Ama şu anda bununla devam edeceğim. Tecrübe puanı kasmam gerekiyor. Giriş yaptım. Bakalım. Tim nasıl? Tim de önemli biliyorsunuz. Bizim tim, sizin tim, her türlü tim tim. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tiger 1, Tiger 2 devam edeceğiz. Tiger'lar iyi oluyor. Tiger'ı seviyoruz. Yalnız işte
Yola çıkma zamanı.
yola çıkalım. Bu iyi gidiyorum yalnız. Bu cihaz iyi. Bu cihaz gerçekten iyi. Oo.
Evet arkadaşlar, şuraya desteğe gideceğiz.
Çizik bile atamadık. Takladık onu. Bu sekti. Deldik. İsabet. Palet hasarlı. Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Burada yani yüklenmeye çalıştım ama yemedim. Arkadaş oraya gideceğine biz de beraber bunu haklamış olsaydık ekmek çıkardı oradan ama evet, bizde de kimse kalmadı. Yenilgi. Tanklar yok edildi. Yenilgisini aldık. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Zıpar, zıpar. Burada yapmamız gerekeni yapamadık. Olmadı. Ama önümüzdeki maçlara bakacağız. Devam.
Güzel müzik. Evet.
Hadi gidelim.
Yanıyor. Körüklü.
Bu delmedi.
Sekti.
İsabet. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Fena vurduk.
Önemli değil. Şunu da patlattım.
Fena vurduk. Sekti.
Sekti mi? Seni.
Kritik isabet. Paletin birini kaybettik. Fena vurduk.
Ya vurduk da patlamıyor. Allah Allah.
Araç yok edildi.
Biz patladık değil mi? Çok iyi. Ya onu bitireyim diye düşündüm ama böyle strateji daha uygulamayacağım. Teke tek yok. Kimi denk gelirse var. Teke tek atlayayım mısın yaptık ama olmadı. Bizi 3-4 kişi çaprazdan salladı. İyi de sallıyorlar. Çak çak çak. Of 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 of. Bombardıman uçağı gibi vuruyor. Kötü atış. Kötü atış. Yanlış.
Geri. Tek kaldı bizimkini harcarlar. Harcarlar aga. Bitirirler. Harcamazlar. Sekerse girer. Of. Bom etti. Bom bom. Çıkırı bom bom. Evet. İki turdur. Çok üzüyorlar bizi. Bildiğiniz gibi değil. Yeni 7 kritik isabet çok az ya. 374. Yani evet vurduk ama bir şey çıkmadı yani ekmek aslanın göbeğinin içine saklamışlar. Buradan bize ekmek çıkar mı bakacağız. Bugatti.
Yürü.
Herkes kapıştığım için ben bundaki arkadaşı takip edeyim. Yani alan yeni bir alan sanırım. Çok bilgim yok. Arkandayız. Devam et.
Deldik. Güzel atış.
Kötü atış.
Bunu sektirdi. Zırhını delemedik. Kritik isabet. Kritik isabet. Sektirdi.
Neko neko. Ceko ceko. Sabitledik oraya. Vura vura ateş ettik. Yapacak bir şey yok. Geri ileri geri ileri taktiğiyle bu turu yok edilen yok. Hasar var ama yok edilen çok fazla yok. O yüzden çok da bir şey olmasını beklemiyorum açıkçası. Ama zafer geldi. O önemliydi. Zafer önemli. Zaferi getiren elementler yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz. Acımak yok. Ölü ray. Ölü ray. Kış ray. Kışa geliyoruz herhalde. Hazırlanın kışa diye haber veriyorlar. Gari. Gari Bilal'imi takip edelim. Bilal'imi. Daim oraya sol çaprazdan girdi. Hayırdır? Bir deneyelim. Sızma hareketi herhalde. Bunlar bizden önce sızmışlar yalnız. Üste çıkalım üste.
Bu iyi acıtmıştır.
Güzel, temiz işçilik.
İsabet. İsabet. Düşman aracı yok edildi. Bu iyi acıtmıştır. Mühimmat isabet aldı. Patlamadığı için şanslıyız. Hakladık onu. Düşman zırhı hasar gördü. Fena vurduk. Zırhlarını delip geçti. Düşman vuruldu.
Temizlik. Bugün fena değilim. Bu turda hiç fena sayılmam. Hoşuma gitti. Güzel yani. <coughs> Hasar verdik, deldik, parçaladık, böldük ama yeterli oldu mu? Bakacağız. Önümüzdeki maçlardan da. Evet. Fena değilmişim. İyiymişim yani. Çaktırma. Dan. Şu an. <coughs> Evet. Burada al dediği kısım. Ne alıyoruz? Burada bildiğim yok.
Ne o? Bunu al diyor. Neyle alıyoruz bunu? Bir para altı bir şey var. Animasyon avatar diyor. Bir şeyler yapıyorlar ya. İyidir iyi. İyidir iyi. Evet. Şimdi tecrübe ne oldu? Şuradan yani Tiger iyidir. Tiger 2 ağır tank. Uzak mesafe tankı. Biz bir bununla bir savaşa girelim. Değil mi? Bir girelim, bir deneyelim şansımızı nasıl. Durum nedir? Bir bakalım. Tiger 3. Oo, Tiger 3 19 aşamalı var. Vay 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 vay. Kademe 19 yükseltmiş.
Yola çıkma zamanı.
Arkadaşlar ben sizi uzaktan destekleyeceğim. Ben çıkamıyorum yola. Araç biraz ağır. Mesafe 13,5 metre. Siz ben gördüm. Ama ekmek çıkmadan mı niye bilmiyorum. Yani çok geç de şey yapıyor. Şase alıyor.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Böyle
Deldi geçti.
bir ne deldi geçti ya, ben deldi geçtiğini görmedim. Nereden unutuyorum? Deldi geçtiymiş. Yalan. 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 Kim yani?
Sekti.
Sıfır. Yani iyi kaçtı.
Atışımız sekti.
Ya seken atışın ben. Sürekli aynı muameleyi görmekten de sıkıldım ha.
Paletlerden biri hasarlı.
Çok kötü hasar aldık yalnız. SOS diyor, kim diyor SOS?
Çizik bile atamadık.
Ölüyorsun ölüyorsun. Farkında mısın nerede olduğunu? Hiç umurumuzda değil ya arkadaş. Sabahtan beri çizik atıyoruz. Başka bir şey yok. Hiçbir şey yaptığımız yok.
Seldik. İsabet.
Sıkıldım işte. Sıkıldım sıkıldım. Çok sıkıldım.
İşimiz bitti. Terk edin.
İşimiz bitti. Terk edin. Edeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Pitbull çünkü oldu. Pitbull da yenildi. Zafer puanıyla maçı kaybettik. Evet. Ne gelir? İki katı çarpıyor diyor. Bakalım. Daha çok bir şey geleceğine umudum yok. 391. Savaş DP'si falan para gitti. Bom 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 diyoruz. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. 600 oldu. Yani daha çok var. 22 bine. Tamamlamaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.